Amerika Birleşik Devletleri borsaları Ekim ayına sert bir düşüşle başladı ancak Bitcoin fiyatı tutunmaya devam etti. ABD'de ise piyasa karışmış durumda. S&P 500'ün %1,3, Nasdaq'ın ise %1,87 düşmesiyle Bitcoin 27 bin dolarlık direncinde güçlü görünüyor. ABD hükümeti ve ekonomisi hala Covid krizine harcanan parayla hesaplaşmaya çalışıyor. Ardından gelen yüksek enflasyon, Fed'i ekonominin en fazla zarar gören seviyelerine faizleri yükseltmeye zorladı ve Fed Başkanı Powell, bu yılın sonuna kadar en az bir faiz artışının olası olduğunu belirtti. Bunun üstüne ABD hazinesi bu yılın ikinci yarısında sadece kendi kasasını doldurmak için bile 1,85 trilyon dolar borçlanma planlıyor. Bitcoin ise geleneksel piyasalarda zor zamanlarla karşı karşıya olmasına rağmen hala güçlü bir şekilde ilerliyor. Kripto paraların lideri ancak hala 27 bin dolarlık direncin üzerinde mücadele ediyor. Bu 200 haftalık hareketli ortalamanın altında ve bu iki engeli delmekte başarısız olursa Bitcoin boğa piyasasının ilk aşamasının uzatılması gerçekleşebilir. Ancak her şeye rağmen bu savaşta şimdilik ayakta durmayı başarabilen bir Bitcoin var.